Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Next T V'de altyazı kapatma işleminin nasıl yapılacağını, yani altyazının nasıl kapatılabileceğini bu videomuzda sizlere aktaracağız. Öncelikle Next T V kumandasına Home tuşuna basmanız gerekiyor. Biliyorsunuz Next T V kumandasında Home tuşu yer alıyor. Bu Home tuşuna basın. Buradan menüye, ardından ayarlar, sonra lisans ayarları, oradan altyazı görünümünü kapata tıklamanız gerekiyor. Dediğimiz gibi ekrandaki adımları takip ediyorsunuz. Home tuşu, menü, menüden girmiş olduğunuz yer lisans ayarları, lisans ayarlarından altyazı görünümünü tıklayıp Next T V'de altyazıyı kapatma işlemini, altyazı ayarının kapatma işleminin kolaylıkla gerçekleştirebileceğinizi göreceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.